Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Ay, hor hor.
Tembel Şirin.
Ay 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 ne? Ah, işimiz bitti mi güçlü Şirin? E, şey bittiyse biraz kestirebilirim demektir. Ay ay ay.
Eee! Çiftçi, bakalım sen bu işe yaramaz tembel Şirin'e iş yaptırabilecek misin?
Merhaba çiftçi Şirin. Ah.
Sen cevizleri toplamaya başla tembel, ben de bu arada tarlayı süreyim.
İş iş iş. Ay ne zaman dinleneceğiz ya? Ah, ay ay ay. Hor hor hor. Ah, ay.
Tembel Şirin işini yaparken hep uyuklarsın.
Tembel Şirin çamaşırlarımı getir hadi.
Ay Şirin aşkına şurada bir uyku uyutmuyorlar.
Eksik bir şey kalmamalı. Biraz şundan, biraz da bundan. Gözlüklü ben hemen dönerim. Bu arada dikkat et de iksirimin dibi tutmasın.
Aa, bana güvenebilirsin Şirin Baba. Gözlüklü Şirin için her iş çocuk oyuncağıdır. Gözlüklü asla görevden kaçmaz.
Sadece dediğimi yap gözlüklü.
İksir pişirmek çok dikkatli olmayı gerektirir. Şimdi bakalım. Ee, bu kadar gürültü varken nasıl konsantre olabilirim? Tembel Şirin!
Ay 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 ne oldu? Kimdi o?
Sürekli uyukluyorsun. Böyle hiçbir iş bitiremezsin ki. Örneğin ben Şirin Baba'nın iksirine göz kulak oluyorum. Böylece iksir yanmaz. Ay! Ay hayır! Of!
Huu, neyse ki Şirin Baba bunu görmedi. Aa! Aa, şey, özür dilerim Şirin Baba. Benim suçum değildi. Yani tembel Şirin horluyordu.
Özür dilemeyi bırak. Elimdeki son kara ağaç yapraklarını yaktın. Şimdi yenisini bulmam gerekecek. Ah ah, nefret ediyorum bundan.
Ben yardım ederim.
Hayır, sağ ol gözlüklü. Bugünlük yeterince yardım ettin. Küçük şirinlerim, ben kara ağaç yaprağı toplamak için bataklığa gidiyorum. Ben yokken başınızı derde sokmayın, olur mu?
Sokmayız Şirin Baba.
Ben başımı nasıl derde sokmayacağımı iyi biliyorum. Ah, gidip biraz kestireyim bari.
Şu tembel Şirin'in yaptığına bak. Biz çalışırken o mışıl mışıl uyuyor.
Evet, bir sürü sorun çıkarıyor.
Sorundan nefret ederim.
Hey, tembel Şirin'e unutamayacağı bir şirin dersi vermeye ne dersiniz?
Evet, tamam.
Evet, iyi fikir.
Dinlemekten nefret ederim.
Evet,
Ay ay ay. Şirinlere layık güzel bir uyku çektim. Ay çok iyiydi. Ah, ah bu ne pislik. E Şirinler nerede? Şirine, Şirine. E, burada ne oluyor? Ah, Şirine. Sa, sa, sa sana ne oldu böyle?
Siz kimsiniz?
Be, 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 ben tembelim, tembel Şirin.
Hayır, imkansız bu. Tembel Şirin üç yüz yıl önce ortadan kayboldu, biliyor musun bunu?
üç yüz yıl mı? Olamaz.
Bu genç de kim Şirine?
Ee, kim olacak? Bu tembel Şirin.
Bu kadar yıldır nerelerdeydin söylesene.
Aa, aa, şey galiba uyuyordum.
İşte tembel Şirin, sana hoş geldin hediyesi. <laughs> Galiba biraz fazla eskimiş, evet çok eskimiş.
E bizim gibi yaşlanmamış. Bu yüzden geri dönmene çok sevindik tembel Şirin.
Evet, artık bizim yapamadığımız işleri sen yapabilirsin.
Ağaçları sen kesersin.
Tarlayı sen sürersin.
Ve güzel yemekler pişirirsin.
Ama ben bütün bunları yapamam ki. Şirin Baba nerede? Şirin Baba!
Ay sana söylemedik mi yavrucuğum?
Şirin Baba öldü.
Korkunç. Ama ama siz siz merak etmeyin Şirinler. Elimden geldiği kadar yardım ederim.
Aa, teşekkürler tembel.
Evet, sağ ol.
Şey, bir şey değil sanırım.
Aa, aa, çok güzel değil mi usta Şirin?
Evet, Öyle.
Aa, tembel Şirin, bana bir içecek daha getirir misin?
Ay ay hemen getiriyorum güçlü.
Uyanık olduğun sürece kitabımın sayfalarını çevirir misin? O kadar ağır ki.
Aa, bana da bir dilim pasta daha getir. Sırtım çok ağrıyor da.
Benim de aynamı temizle.
Yerlerimi süpür.
Yapamı bileği ver.
Bana da yeni bir kitap getir.
Şu tekerleği tamir et.
Ay, bu kadar çok şirinleyeceğimi bilseydim yüz yıl daha uyurdum. Ay.
Ay, bunu bir gün daha yapamam. Ay keşke Şirin Baba burada olsaydı. O bir büyü yapardı, her şeyi hallederdi. Elbette buldum. Aa, evet bir bakalım. Gençlik büyüsü, genç, daha genç, en genç. Mükemmel. Yeterince uyanık kalabilirsem. Ama öyle yorgunum ki. Hayır, şirinleri eski hallerine döndüremezsem bir daha asla dinlenemeyeceğim. Ah, evet, son olarak da şunu koyduk mu? Ha, umarım bu işe yarar. Öyle öyle yorgunum ki. Oldu, oldu. Tam zamanında.
Çok açım.
Biz de.
Açın.
Kahvaltımız nerede kaldı?
Tembel.
İşte burada şirinler. Yiyin.
Bunlar nedir bilmiyorum ama mavi olan bir şey o kadar da kötü olamaz, öyle değil mi?
Aa, çok
Ay,
Hadi bakalım şirinleyin.
Birazdan eski hallerine döneceklerdir. Evet.
Garip ama çok güzel.
Sen de şirinlesene.
Evet, garip ama beyne iyi gelir.
Garip şeylerden nefret ederim.
Yemeyene tatlı yok. Birazdan hepsi bir iki saniye sonra olması lazım.
Çok güzel olmuş tembel.
Evet, gerçekten çok güzel.
Ama Ama eski günlerdeki kadar değil.
Biz yaşlı bedenlerimizi biraz dinlendirirken sen de sakıncası yoksa tabakları yıkarsın.
Aa, Hayır, elbette yok. Aa, pes ediyorum. Belki bu kötü bir rüyadır. Belki uyuyup uyanırsam. Ay ay ay. Şurada rahat bir uyku uyuyamayacak mıyım ben? Aa, ben ne yaptım? Şimdi anlıyorum. Hepsi şakaydı. Onlar yaşlanmamıştı. Ama şimdi gerçekten gençleştiler.
Hadi yine şirinleyelim.
Hadi durun. Kendinize gelin. Oyun oynamanın sırası değil. Büyük bir sorunumuz var.
Aa, seni şirin bozan seni.
Hiç eğlenceli değilsin. Hadi şirinler. Biz oynayacak başka birini bulalım.
Evet,
Evet, hadi gidelim.
Durun, durun, bekleyin.
Bu defa başaracağım Azman. O iğrenç küçük şirinleri kapıma getirecek bir büyü keşfettim Azmancığım. Evet, birazcık sabret. Şşt, bu dikkat isteyen bir iş, hiç ses olmamalı, tamam mı? Evet.
Ne yapacağım ben şimdi? Hey dışarıdaki, bunun bedelini sana ödeteceğim. Dikkatimi dağıttın.
İyi günler amca.
Ha?
Bizimle oyun oynamak ister misin?
Oyun mu? Şey, tabii, tabii elbette. Buyurmaz mısınız?
Aa, bu, bu çok korkunç. Ha, dur bir dakika, eğer gerçekten yaşlanmadılarsa o zaman Şirin Baba hala yaşıyordu.
Merhaba küçük şirinlerim, geri döndüm. Şirinler? Bu da ne? Ha, garip bir şeyler dönüyor burada. Şirinler, şirin aşkına gerçekten de çok garip. Şirinlerden biri gençlik iksiri yapmış. Bu çok tehlikeli olabilir. En iyisi hemen bir panzehir hazırlayayım bari.
Şirin Baba! Şirin Baba! Ah, hiçbir yerde yok. İmdat! İmdat! Şirin Baba! İmdat!
Tembel Şirin, ne oluyor burada ha?
Ah, Şirin Baba, korkunç bir şey oldu. Bütün şirinler Gargamel'in eline geçti.
Gargamel'in mi? Ben de bundan korkuyordum. Acele et tüylü, olabildiğince çabuk.
Şimdi başka bir oyun oynamak istiyoruz.
Evet, burası çok sıcak oldu amca.
Çünkü yemek zamanı geldi sayılır. Benim için tabii. <laughs> Pişin güzelce şirinler en sevdiğim tenceremde. Evet, şimdi sizi servis edeceğim. Dumanları tüte tüte. <laughs>
Çok geç kaldık Şirin Baba.
Henüz değil. Bu gençlik iksiriyle içeri girebilirsem onları hala kurtarabilirim. Ama yardımına ihtiyacım var.
E ben mi? Nasıl nasıl yardım edeceğim?
En iyi yaptığın şeyi yaparak.
İmdat!
Bizi kurtarın, çok korkuyoruz.
Susun! Şirinler yenmek içindir. Konuşmak için değil. <laughs> Bu da ne böyle? Bir başka şirin. Diğerlerinden büyük bir şirin. Şanslı günümde olmalıyım. Tam zamanında geldin. Biz de tam yemek üzereydik. <laughs> Ne oldu? Bir dakika. İşin sırrı baharatta. Evet. La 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 la. O, bir dakika. Bu da bu da ne böyle?
Kaçın!
Kaçın, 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 kaçın.
Bu, neler oluyor bana böyle, neler oluyor? Bana bak Azman. Zamanından önce yaşlanıyorum. Şirinlerden nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Nefret. <laughs>
Umarım bu hepinize iyi bir ders olmuştur.
Özür dileriz Şirin Baba.
Bir daha kandırmaca yok.
Bana da tembellik yok. Daha güzel bir dünya şirinlemek istiyorsak hep birlikte şirinlemeliyiz. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet! Yaşasın!